Yani Suriye çok helak oldu, battı yani. Bu ne olacak? Ne olacak? Niye Lazkiye'ye bir şey olmadı deniz kenarına? Nusayrilerin yerine. Kardeşim biz sana senelerdir anlatıyoruz. Sen herhalde hiç dinlemedin yani. Biz sana demedik mi ki dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir? Mevla Müslümanlara yapıyor bu imtihanları. Niye yapıyor? Çünkü sizi ben ahirette azaba yakmak istemiyorum. Siz de dünyada günahsız duramıyorsunuz. Vazifenizi yapmıyorsunuz. Bari burada size çile çektirerek bu işi temizleteceğim diyor. Çünkü neden? Ondan biri zaten ebedi cehennem. Ebedi cehennem. Avrupa Birliği'nde olay çok olmuyor, huzursuz çok olmuyor, ekonomisi bozulmuyor, Amerika'ya hiçbir şey olmuyor, Rusya'ya bir şey olmuyor, oraya bir şey olmuyor, Çin'e bir şey olmuyor. Hep niye bu ehl-i sünnete oluyor? Ya kardeşim ehl-i sünnet <clears throat> inandığı davaya sahip çıkmadığından. Öbürü zaten inkar etmiş. Onunla konu kapanmış yani. Onun için biz bu günahları işledikçe veya insanlara hizmet etmedikçe, vaaz etmedikçe, tebliğ etmedikçe çilemiz bitmez. Yine Türkiye'deki Efendimizleri gibi cemaatlerin İslami tebliğ faaliyetlerinin bereketiyle diyelim. Vatanımız mahfuz kaldı, kalıyor biraz gibi görünüyor da. Bu işi artırırsak güvenlik tedbirlerinden bin kat daha faydalı olur. Anladın mı?